E, havadaki nem su buharıdır zaten. E, su buharı gökyüzüne nasıl yükseliyor? Güneşten aldığımız ısı ve ışık enerjisi sonucunda bu sıvı halden gaz hale geçiyor ve gökyüzüne yükseliyor. Buna biz e, nem adını da veriyoruz. Söz isteyen kim? Şimdi buradan bakamıyorum, söyleyebilir. Şimdi söz istemeyi e, söyleyeceğiniz bir şey yoksa şu andan itibaren söz isteme kısmına tıklamayın. Anlaştık. Şimdi havadaki su buharına biz nem adını veriyoruz. Söyle Veysel.
Hocam diğerini yapayım diyecektim mi?
Hı, tamam. Devam ediyoruz. Yok, burada yapacak bir şey yok. E, nem rüzgar dışında hava durumunu belirleyen etkenlerdendir. Havadaki nem miktarı o bölgede bulunan havanın sıcaklığına ve bulunduğu yere göre değişiklik gösterir. Yani deniz seviyesinden yukarılara çıktıkça biliyorsunuz ki hava sıcaklığı azalıyor. E, havanın sıcaklığı arttıkça havadaki nem miktarı da artar. Çünkü daha fazla su buharlaşacağı için havada daha fazla nem olur. E, soğuk havalarda ise su buharı yoğuşmaz.
Artar. Su buharı artar.
Yani gökyüzünde bulunan o su buharı e, yoğuşacağından orada e, çok fazla miktarda nem bulunmaz. Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Şimdi e, bu yeryüzüne havada bulunan su buharının iniş şekilleri su buharının yoğuştuğu, yani sıvı hale geçtiği yere göre değişiklik gösterir. Eğer su buharı yani nem gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşuyorsa yağmur, kar ya da dolu olarak yeryüzüne düşer. Eğer su buharı yani nem yeryüzüne yakın yerlerde e, sıvıya ya da direkt katıya geçiyorsa burada da çiğ, e, sis oluşabilir ya da e, gaz halden sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesi olayı, hatırlıyorsunuz beşinci sınıftan kırağılaşmaydı. Buradaki olay da kırağı olabilir. Hemen hızlı bir şekilde bakalım bunlara. Ne dedik biz? Eğer gökyüzünde su damlacıkları e, eğer bulutları oluşturursa, yani gökyüzünde yoğuşursa bunlar su damlacıkları bir araya gelerek su damlalarını oluşturuyor. Ve bulutların taşıyabileceği su kapasitesi arttığından bir yerden sonra artık taşıyamaz hale gelir ve yeryüzüne yağmur olarak bunlar iner. Eğer bulutta bulunan bu su damlacıkları daha soğuk bir havayla karşılaşırsa bu sefer buz kristalleri haline dönüşüyor. Bu buz kristalleri de birleşerek yeryüzüne kar olarak iniyorlar.
Şimdi sıcak hava atmosferde aşağıya inen soğuk havayla karşılaştığında aniden soğursa küçük buz tanecikleri oluşturur. Bu küçük buz tanecikleri de e, savrularak bir araya gelirler ve büyük tanecikleri, büyük buz toplarını oluştururlar. Ve e, bunların yeryüzüne inmesine de biz dolu adını veriyoruz. En son iki gün önce İstanbul'da bir dolu yağışı vardı. E, bu dolu yağışları biliyorsunuz ki hem bitki örtüsüne zarar veriyor hem de mesela arabaların e, camlarını ya da kaputlarını yamultabiliyor.
Haberleri zaten hocam.
Hocam boyutları
Çok büyük, evet.
Hocam kafamıza da geliyorlar, canımızı da çok acıtıyorlar.
<laughs> İşte o saklanacaksın öyle bir durumda. Açıkta durmayacaksın. Şimdi nemli hava yüzeyine yakın yerde yoğuşursa, yani yeryüzüne yakın bir yerde. Şimdi e, mesela e, böyle sonbahar aylarında e, evden dışarıya çıktığınızda e, bu bitkilerin üzerinde ya da arabaların üzerinde böyle küçük küçük su damlacıkları görürsünüz. İşte bu olaya biz çiğ adını veriyoruz. Çiğ yağdı der büyüklerimiz.
Çok az bir yağmur demek. Çok az.
Evet, yani orada yoğuşuyor, yani yağmıyor. Yeryüzünde bulunan su buharı ısı veriyor. Yoğuşarak orada su damlacıklarını oluşturuyor. Şimdi gece hava çok soğursa bu sefer havada bulunan su buharı çiğe dönüşmeden direkt donar. Direkt katı hale geçer.
Kar.
Mesela e, kar değil bu. Mesela çıktın evden sabah, yürürken bir ota bastın, çatır çutur ses gelir.
Kırağı. Kırağı.
Oradaki o buz kristallerinden gelir. Yani su buharı sıvıya geçmeden direkt katıya geçiyor. Yani neydi bu? Kırağılaşmaydı. Bu olaya da biz kırağı adını veriyoruz. Bir de yeryüzünün havadan soğuk olması durumunda, yani yerin havadan daha soğuk olması durumunda yüzeyin hemen üzerinde bir sis tabakası oluşur.
Sis.
Şimdi bu hava olayları aynı zamanda yeryüzü şekillerinin oluşumuna da etki eder. Yani rüzgarlar, yağışlar, ani sıcaklık değişimleri yeryüzü şekillerini aşındırabilir ve bu yeryüzü şekillerini değiştirebilir. Şekilde gördüğünüz gibi e, kayaların yüzeyinde rüzgarlar bir zımpara etkisi yaratır ve onları zımparalayarak e, dış yüzeylerin aşınmasına neden olabilir. Mesela e, çöllerde rüzgarların taşıdığı kumlar şekilde gördüğünüz gibi tepecikler oluşturur. Bu tepeciklere kumullar adı veriliyor. Burada gördüğünüz mesela akarsular yatağından yatar, akarsular yatağından akarken oradaki taşları, kayaları şey yapabilir, aşındırabilir, şekillerini değiştirebilir.
Hocam bir dakika kaldı.
Şimdi dünyanın herhangi bölgesinde uzun bir süre boyunca gözlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış şekli gibi hava olaylarının ortalamasına biz ne diyorduk?
Hava durumu. Hava durumu.
Ha, iklim.
İklim diyorduk. Ortalaması.
Nasıl? Nasıl?
Şimdi hava durumu günlük, anlık tahminler. Yani gün içerisinde bile değişebiliyordu. Şimdi uzun uzun süre diyorsa bu iklimdir.
Gün veya hafta hocam bir de.
Anlaştık.
Tamam hocam.
Şimdi bunu bazı kaynaklar ortalama otuz otuz beş yıl der. Bazısı otuz kırk yıl der.
otuz beş kırk.
Yani rakamlara takılmayın. Uzun yıllar e, içerisinde elde edilen verilere dayalı olarak e, kesin bilgiler veriyor bize. Yıl, şu kadar yıldı, bu kadar yıldı, buna fazla takılmayın. Şimdi iklimlerin yayılışlarını, insan ve çevre üzerindeki etkilerini ve bunların neden ve sonuçlarını inceleyen bilim dalına biz klimatoloji adını veriyoruz. Yani bir diğer güzel, bir diğer ifadeyle iklim bilimidir bu.
Şey de klimatolog.
Bu e, klimatoloji ile ilgilenen kişilere de biz klim, e, klimatolog adını veriyoruz.
Klima
Bakın burada e, meteoroloji ile klimatolojiyi karşılaştıracaklar.
Veriyoruz.
Meteoroloji günlük olayları tahmin eden, günlük hava olaylarını tahmin eden, e, iklim bilimi ise uzun yıllar boyunca gerçekleşen ortalama hava olayları.
uzun ömürlü.
Yani uzun yıllar e, gerçekleşmesi, uzun yıllar boyunca gözlemlenmesi gerekiyor. E, meteoroloji ile ilgilenen bilim insanlarına meteorolog, iklim bilimcileri de klimatolog adını veriyoruz biz. Şimdi e, bizim ülkemizde üç çeşit iklim görülüyor. Bunlar Karadeniz bölgesinde gördüğünüz şu Karadeniz iklimi, e, şurada gördüğünüz
Evet tabii ki.
Deniz.
sahil kenarlarında gördüğünüz Akdeniz'e kıyısı olan yerlerdeki Akdeniz iklimi, sarıyla gördüğünüzde karasal iklim.
Karasal.
Türkiye'de e, şu haritadan görebileceğiniz gibi karasal iklimin yaygın olduğu alan daha fazladır. Peki bunları inceleyelim birlikte. Akdeniz iklimiyle başlayalım. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak.
Yazları sıcak ve kurak.
Yani bizim İzmir'in de içerisinde bulunduğu iklim. Kışlar ise yağışlı ve ılık geçer. Yani çok soğuk, sert kışlar görülmez.
Ilıktır.
Ee, Akdeniz iklimindeki doğal bitki örtüsü şurada gördüğünüz bodur ağaçlar ve çalılardan oluşan makilerdir.
Antalya ait hocam. Evet.
Karadeniz iklimi, bakın e, orman.
Orman.
E, Karadeniz ikliminde e, her mevsimde
Bulutlu.
Her mevsim yağışlı geçiyor hocam.
yağış vardır. Şimdi yaz ve kış aylarında e, çok fazla sıcaklık farklılıkları olmaz. E, daha çok ılıman bir iklimi var ve dediğimiz gibi bakın sürekli yağış alan bir iklimi var.
Yazları soğuk ve yağışlı.
E, güzel, doğru.
Trabzon, Sinop filan.
E, şimdi buradaki doğal bitki örtüsü az önce arkadaşınızın söylediği gibi ormandır.
Orman.
Geldik karasal iklime. Ülkemizin büyük bir kesimi şekilde gördüğünüz gibi karasal iklimin etkisi altındadır. Burada kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Yazlar ise kuraktır.
Bozkır.
Şimdi buradaki e, bitki örtüsü ise gördüğünüz bozkırlardır.
Bozkır.
Şimdi gelelim iklimle hava olaylarını karşılaştırmaya.
İklim uzun süreliydi, hava olayları kısa.
Mükemmel.
Yiğit biraz hani şey mi desem, biraz yavaşlasam mı? Biz öğretmeni de dinlemek istiyoruz.
Evet Yiğit'ciğim, sen anladım, çok çalışmışsın buna, aferin sana ama e, arkadaşlarım beni dinlesin. Tamam. Şimdi e, Yiğit'in de dediği gibi en son sözü Yiğit'in, e, iklim uzun zaman aralıklarında gerçekleşen gözlemlere dayanıyor. Yani uzun zaman boyunca gözlemlenen hava koşulları. E, hava olayları ise belirli bir yerde kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarıdır. E, iklim içinde dedik biz otuz kırk yıllık verilerle belirleniyor. Hava olayları ise günün belli saatinde yapılan gözlem ve ölçümlere göre belirleniyor. Yani gün içerisinde bile değişiklik gösterebilir. E, iklimle ilgili bilim dalına biz iklim bilimine yani klimatoloji diyoruz. E, hava olaylarına günlük hava tahminleriyle uğraşan bilim dalı ise meteorolojidir. E, klimatoloji ile ilgilenen bilim insanlarına biz klimatolog, meteoroloji ile ilgilenen bilim insanlarına da biz meteorolog adını veriyoruz.
Meteoroloji.
Bakın iklim kesin sonuçlardır. Değişebilmesi için, yani değişik gösterebilmesi için çok fazla etkenin olması gerekiyor. Mesela bunlardan bir tanesi e, sera etkisiyle küresel ısınma. Yani kolay kolay gerçekleşen e, olaylar değil iklim değişiklikleri. Süreç içerisinde hızlı gerçekleşecek bir şey değil. Yavaş yavaş gerçekleşiyor ama hava olayları tahmindir ve çok kısa sürede değişkenlik gösterebilir.
Hocam kutupların erimesi gibi mi?
Bir daha söyler misin?
Kuzey kutbunda hani hocam buzlar eriyor ya.
Evet.
Onun gibi mi?
Tabii. Yani bu küresel ısınmanın etkisinden bir tanesi o buzullar eriyor.
Sor musun? Sor musun değil mi?
Buzullar eridiği için bu sefer deniz seviyeleri yükseliyor.
Sor musun değil mi?
E, deniz seviyeleri yükselirse bu sefer e, sahil kenarlarındaki şehirleri su basabilir. Bu bir risk. Şimdi e, küresel ısınmayı zaten daha önceki yıllarda biliyorsunuz. Ama bir kere daha üzerinden geçelim.
Fosil.
Son dönemlerde fosil yakıtların yani kömür, petrol ve petrol türevi yakıtların kullanılmasıyla e, doğaya salınan karbondioksit ve metan gazları arttı. Bu da e, dünyaya gelen güneş ışınlarının atmosferde hapsolmasına neden oluyor. Yani güneş ışığı normalde dünyamıza gelip yüzeye çarptıktan sonra buraya bir miktar ısısı bırakıp, ısı enerjisini bırakıp tekrar e, atmosferden ayrılıp uzaya gider normal koşullarda. Ama e, burada eğer içerideki atmosferdeki gaz yoğunluğunu arttırırsak biz Sera etkisi oluşturmuş oluruz. Dolayısıyla e, dünyamızın yer küresi, yani yeryüzünden yansıyan ışık ışınları atmosferi terk edemez. Ve bu ışık ışınları atmosferin içerisinde hapsolur. Dolayısıyla bu ısıyı biz içeride tutmuş oluruz. İşte buna o yüzden sera etkisi deniyor. E bunun sonucunda da e, küresel ısınma dediğimiz olay gerçekleşiyor. Şimdi az önce arkadaşınızın bahsettiği buzulların erimesi, evet, buzullar eriyecek, her taraf su basacak ama küresel ısınmanın ardından bir de e, ani soğuma var. Tam küresel ısınma gerçekleşti. Burada öyle bir an gelecek ki, yani bizim atmosferimiz, şurada gördüğünüz atmosfer öyle kalınlaşacak ki güneşten gelen ışık ışınları artık atmosfere giremeyecek.
Bir de donma hocam.
Dolayısıyla bu esnada da ani bir soğuma yaşanacak. Buzul çağı yaşanacak. Sonra dünyamız kendini bir güzel resetleyecek. Resetledikten sonra tekrar e, kalan sahalar bizimdir diye yaşamımıza devam edeceğiz. Anlaştık.
Üç gün iki falan yaşarmış hocam böyle bir şey.
Anlaştık hocam.
İşte az önce işte az önce bahsettiğimiz bir şey vardı ya, film vardı ya, işte Today After Tomorrow, yarından sonra, işte asıl ana teması bu.
Hocam ama bunu önleyebiliriz değil mi?
Küresel ısınmadan bahsediyor. Boş vaktinizde izleyebilirsiniz. Şimdi atmosferde birikerek güneş ışınlarının yer yüzeyinden uzaya yayılmasını engelleyen gazlara biz sera gazları adını veriyoruz.
Sera gazları.
Şimdi bu sera gazlarından en fazla ışık tutma özelliğine sahip olan iki tanesini saymıştık zaten. Metan ve karbondioksit gazı. Şimdi bu sera gazlarının yapmış olduğu etkiye biz sera etkisi diyoruz. Metan ve karbondioksit olduğunu az önce söyledik. Dünya genelinde yaşanan, yani küresel olarak yaşanan bu ısınma beraberinde iklim değişikliklerini getirecek. Dolayısıyla dünya genelinde yaşandığı için bu küresel iklim değişikliklerine neden olabilir.